Şehzade Ahmet Eren Efendi bin dokuz yüz üç tarihinde Niğde ilinin Boru ilçesi Çukur mahallesinde dünyaya gelmiştir. Babası Şeyh Ali Eren Efendi'dir. Onun babası Hacı Abdurrahman Ruhu Efendi, onun babası Ahmet Kuddusi Hazretleri'dir. Annesi ise Ayşe kadındır. Ahmet Eren Efendi, babası Ali Eren Efendi'nin terbiyesinde yetişip daha sonra medresede eğitim görmüş, ilim tahsili yapmıştır. Ahmet Eren Efendi bin dokuz yüz yirmi altı yılında Lütfiye Hanım'la izdivaç yapmıştır. Bu izdivaçtan on evladı olan Ahmet Eren Efendi'nin yedisi yaşamış, üçü vefat etmiştir. Beşi kız, ikisi erkek olan evlatları Cemile, Şükriye, Şadan, Nimet, Şükrü, Ayşe ve Şeref Eren Efendi'dir. İstanbul'da saatçılıkla uğraşan Ahmet Eren Efendi daha sonra bu mesleğini Bor'a gelerek Külhan Camii'nin karşısında saatçi dükkanı açarak mesleğini sürdürmüştür. Saatçilik yaptığı sırada dükkanına Kayseri'den Kazım Uzunlu isminde bir ihvanı Ahmet Efendi'nin ziyaretine gider. Ziyaret esnasında Kazım Bey Ahmet Efendi'ye baba yadigarı olan saati uzatarak "Efendim, şu saati tamir edin" der. İnşallah bir sonraki ziyaretinizde alırsınız diyerek köstekli ve zincirli saati alır, duvara asar. Kazım Bey yaklaşık on sene Bor'a uğramaz. Bunca zaman sonra ihvanın çocukları Ali Dağı'nın eteklerinde koyun otlatırken çalışır vaziyette bir saati bulurlar. Kazım Bey bakar ki bu on sene önce Ahmet Eren Efendi'ye bıraktığı saattir.
Şeref Eren Efendi'nin anlattığına göre babası Ahmet Eren Efendi ailesine, evlatlarına, akrabalarına çok düşkünmüş. Müşkül durumları olursa yakından ilgilenir, tevekkülle sabreder, sabrı tavsiye edermiş. Varlığı Bor şehrine huzur ve güven verirdi. Bir gün Bor garajında otobüs beklerken garajda komisyonculuk yapan, arada bir de alkol alan birisi yanına gelerek demiş ki, senin babanın buradaki varlığı bize güç ve güven vermektedir. Şeyh Ahmet Eren Efendi Bor şehrimizin direğidir. Olur ya, hataen bir suçumuz, kusurumuz olursa bakışları bize yeterdi. Kesinlikle azarlamazdı. Ahmet Eren Efendi ibadete çok düşkündü. Oruç, namaz ve tüm ibadetlere son derece hassasiyet gösterir, sabah namazını mutlaka camide kılar, diğer vakitleri evde cemaatle kılar, yanında kimi bulsa dini, ahlaki nasihatte bulunur, emri bil maruf yapılmasını devamlı ikaz eder. Namazınızı kılın, şeriatınızı yaşayın, tesettürünüze dikkat edin diyerek nasihatte bulunurdu. Kelime-i tevhidi çok çekerdi. Siz ne kadar samimi olursanız ihvan o kadar çoğalır. Zikri hiç ihmal etmeyin. Tevhid ne kadar çok çekilirse kalbin o kadar nurlanır, kalbiniz açılır buyururdu. Bir berat gecesinin gündüzünde Rabbimizin huzuruna nasıl çıkacağım diye çok ağlamıştı. Ahmet Eren Efendi misafiri çok severdi. Her gelene ikramda bulunur. Misafir gelince geldi kervan, doldu han. Onlar gidince gitti kervan, boşaldı han derdi.
Gözün aç uykudan uyan, gönül sana demedim mi? Kalır yolda çok uyuyan, gönül sana demedim mi? Bu dünyaya gelen ölür, ölüm acısını bulur. Senin de başına gelir, gönül sana demedim.
Annem Ahmet Eren Efendi'nin hayatı boyunca en büyük destekçisiydi. Gelen ihvanlara yorulmak, usanmak bilmeden kendi ikram ederdi. Babamın hastalığı sırasında bakımını en güzel şekilde yapmıştır.
Annem bana hamile kaldığını öğrenince onuncu hamileliği olduğu için beni dünyaya getirmeyi istememiş. İşi oldukça yoğun, yaşı da ilerlediği için o günün şartlarının el verdiği ölçüde düşürmeye karar vermiş. Ansızın Kazım Baba çıkıp gelmiş. Anneme sakın ha düşündüğün şeyi yapma demiş. Bu söz üzerine annem vazgeçerek beni dünyaya getirmiş. Ahmet Eren Efendi'nin ihvanlarından Paşa Camii görevlisi Hasan Batı Hoca anlatıyor. Ahmet Efendim'i cuma günleri evinde ziyaret ederdik. Yine bir cuma günü mevsim yaz idi. Bahçedeki evine ziyarete varmıştım. Evinin bahçe tarafına gölge bir yere postunun üzerine oturmuştu. Önünde de bahçesinde yetiştirdiği taze fındıklar vardı. O ana kadar kozalağın içinde hiç fındık görmemiştim. İçimden şu fındıklardan götürsem de çocuklar da görseler dedim. Bir veya iki saat oturduk. Cuma günü olduğu için sala vermem gerekiyordu. Müsaade isteyip elini öptüm. Ayrılırken şu fındıkları götür, çocuklar yesin dedi. Almaya çekindim. Ama Ahmet Efendim mutlaka çocuklara götürmemi istedi. O zaman anladım ki fındıkları gördüğümde içimden geçenleri gönül gözüyle görmüş, ısrarla almamı istemişti.
Burada dedi, yemek yenmez eve buyurun dedi. Dedik biz kırk kişiyiz. Nasıl ağırlayacağım dedik. İstesen yüz kişi olun dedi. Kocam da doktor, ben de doktor. İki tane dairem var, biri misafir için dedi. Efendime bize müsaade ederse gidelim dedik. Efendime söyledim, müsaade yok oturun yerinize dedi. Efendim müsaade etmiyor, gidemedik dedim. Efendim de söyledi dedi, Karaman'ın ziyaret yerlerini gezdireyim dedi. Söyledim, gezdirsin dedi. Tüm Karaman'ı gezdirdim. Kadına dedim ki, Karaman'a hiç afat olur mu dedim. Hayır dedi. Afat şurada başlar, ortada gider, giderdi. yetmiş bin evliya yatır bu Karaman'da dedi. Karaman'dan çıkıp Konya'ya gidiyor. Kapıda durdu kadın inecek. Aşağı indi kadın. Kardeşlerim dedi. Ben bu kadına hayret ettim o anda. Başımıza çok büyük bir adamımıza, adamımıza muhatap oldu dedi.
Ah işte bu. İşte kayıt, kayıt altına girecek şey.
Adamımıza muhatap. Nasıl bildi bu kadını? Ben hayret ettim. Demek ki kapımız açılmış kadını. Efendim hallenin.
Kaşel deryasına daldın, kiyan evimin Aldı, erenlerden geri kaldı. Gönül sana demedim mi? Bu dünyaya gelen ölür, ölüm acısını bulur. Senin de başına gelir, gönül sana demedim mi?
Mustafa Asım Köksal, Ahmet Eren Efendi'nin Develi Vekili Kasım Yapıcı Hoca'nın teyzesinin oğludur. Mustafa Asım Hoca'nın hanımı ölünce Kasım Hoca öncelikle Bora Şeyh'inin yanına gider. Şeyh'inin kızı Şadan Hanım'ı Asım Hoca'yla evlenmeye razı edebilmek için hanımıyla iki ay kadar şeyhinin yanında kalır. Nihayet ikna edebilmiştir. Şimdi sırada Ankara'ya gidip Asım Hoca'yı Bora getirmek vardır. Kasım Hoca Ankara'ya taziyeye gider. Beş gün kalır. Kasım Hoca Mustafa Asım Köksal Hoca'ya sana bir kız buldum der. Bu sözü duyan Asım Efendi, Borlu Şeyh Ahmet Eren Efendi'nin kızı mı der. Çünkü ona rüyasında gösterilmiştir. Kasım Hoca'nın niyeti ilk önce Asım Hoca'ya Tarikat-ı Kadiriye'yi benimsetmek, sonra da şeyhinin kızıyla evlendirmek. Bu niyetle Ankara, Konya üzeri yola çıkarlar. Konya'da bir otelde kalırlar. Asım Efendi rüyasında Mevlana Hazretlerini görür. Mevlana Hazretleri müritleriyle geliyor, biraz dönüyor, gidiyor. Bu iki sefer oluyor. Mevlana Hazretleri böyle dönerken bizim teyze oğlu bir postun üzerine oturmuş, Allah'ım bizim Asım'ı da bu tarikata nasip eyle diye dua ediyor. Birden uyandım. Baktım ki Hacı Kasım Somya'da uyuyor. Vardım, kalk, kalk teyze oğlu, maksadın hasıl oldu dedim. Evlilik bağıyla doğan bu akrabalık zamanla dostluğa dönüştü. Şeyh Ahmet Eren Efendi ile Asım Hoca sık sık görüşür oldu. Yazları Ahmet Efendi'nin yanına gelir, güzel bahçesinde tatilini geçirir, bol bol sohbet ederlerdi. Asım Hoca ne zaman Kayseri'ye ziyarete gelse Ahmet Eren Efendi onun yanına gelirdi. Bu iki muhteşem şahsın buluştuğunu hisseden Cemil Baba hemen kapıda belirirdi. Üçü de birbirini çok severdi.
Yine bir gün bir şahıs Bor'dan biriyle karşılaşır. Bu kişi Borlu olan şahsa saatçi Ahmet Efendi'yi tanıyor musun der. Borlu şahıs tanımadığını söyleyince seninle arkadaşlık edilmez der ve oradan uzaklaşır. Şeyh Ahmet Eren Efendi bin dokuz yüz seksen yedi yılında dünya hayatından baki hayata göç etmiştir.
Şu ben gümrahı kapından kerem kıl sürme kundusa, yarın mahşerde suçumu yüzüme vurma kundusa, yüzüme vurma kundusa. Yarın mahşerde suçumu yüzüme vurma kundusa.